Arkadaşlar merhabalar. M E B'in Aralık ayı için yayınlamış olduğu matematik örnek soruların çözümünü yapacağım size. Ee, daha önceki aylar yayınlanmamıştı. Yani dönem başladığından itibaren ilk defa bu ay yayınladım hep bu soruları. Daha önceki aylarda soru destek paketleri yayınlanmıştı biliyorsunuz. Onlar e, yayınlandı ama biz örnek soruları ilk defa Aralık ayında gördük. Bundan sonra ama düzenli olarak yayınlanacağını söylendi. Yani yapılan açıklamada öyleydi. Bundan sonraki aylarda da yayınlanan örnek soruları takip ederseniz L G S için e, sizin için önemli bir avantaj olur. Çünkü buradaki sorular gerçekten kaliteli bir ekip tarafından hazırlanıyor ve gerçekten kaliteli sorular. Siz de zaten çözdükçe göreceksiniz. İsterseniz hızlıca başlayalım arkadaşlar. elli katlı bir iş yerinde ikiden ona kadar numaralandırılmış dokuz tane asansör vardır. Bu asansörlerin her biri zemin katı hariç kat numarası asansör numarasının pozitif tam sayı katı olan katlarda durmamaktadır. Örneğin dokuz numaralı asansör kat numarası dokuz, on sekiz, yirmi yedi olan katlarda durmamaktadır. Çünkü tam katı, pozitif tam katı. Onur ve Erdem bu iş yerinin farklı katlarında çalışmaktadır. Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'in çalıştığı katta duran asansör sayısının sayısından daha fazladır. Erdem'in çalıştığı katın numarası otuz olduğuna göre diyor. Onur'un çalıştığı kat numarası hangisi olabilir? Şimdi Erdem otuz, yani Erdem otuzuncu katta çalışıyorsa otuza çıkabilen asansörler tam katı otuz olmayan sayılardır. Yani ikinin ikişer ikişer saydığınızda otuza gidebildiğiniz için iki numaralı asansör mesela otuz numaralı kata çıkamaz. Mesela üç numaralı asansör üçün tam katıdır otuz. Bu da çıkamaz ama dördün tam katı olmadığı için örneğin mesela otuza çıkan asansörlerin sayısını bulmak için dört numaralı asansör çıkabilir. beş tam katıdır olmaz. altı tam katıdır. Yani altışar altışar saydığınızda otuza tam vardığınız için altı da olmaz. Ancak yedi olabilir, sekiz olabilir, dokuz olabilir. on, on gittiğinizde de yine otuza varabileceğiniz için on numaralı asansörde otuzuncu kata çıkmayacaktır. Yani buradan ben Erdem'in kaç tane, bakın buradan dört tane, yani dört, yedi, sekiz ve dokuz numaralı asansörlerle bulunduğu kata çıkabildiğini buldum. Ben şimdi Onur'un çıkabildiği katın numarasını hangisi olabilir dediği için demek ki Onur dörtten daha fazla asansörde kendi bulunduğu kata çıkabiliyor. Bakalım kırk sekiz numaralı katta olabilir mi? kırk sekiz olsaydı iki ile buraya çıkabilir değil mi? Şey, iki ile çıkamazdı çünkü tam katı. üç ile de çıkamaz, dört ile de çıkamaz çünkü iki, üç ve dördün tam katıdır kırk sekiz. Ancak beş numaralı asansör buraya çıkabilir. altının tam katıdır. yedi çıkabilir, sekiz çıkamaz, dokuz ve on çıkabilir. Burada da dört tane olduğu için doğru cevabım A değil demek ki. kırk ikiye bakalım arkadaşlar. iki çıkamaz, üç çıkamaz, dört çıkabilir, dört numaralı asansör. beş çıkabilir. altı ile yedi zaten kendi çarpımı kırk iki yapıyor, olmaz. Ancak sekiz, dokuz ve on numaralı asansörler kırk iki numaralı kata çıkabileceği için burada zaten Cevap da ortaya çıkmış oldu. Bakın beş tane asansörle çıkmış oldu. Demek ki ee, Erdem dört asansörle çıkabiliyordu bulunduğu kata. Onur da demek ki kırk iki numaralı katta ol, olmuştur ki beş tane asansörle oraya çıkabiliyor. Demek ki doğru cevabımız B seçeneğidir. İkinci soru, aşağıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki bir iş yerine ait kat planı verilmiş. Bu kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları gösterilmiş diyor. Bu iş yerindeki, bu iş yerindeki bölümlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre planda verilmeyen arşiv ve mutfak bölümlerinin, yani burayla burayı kastediyor, toplamı en az kaç metrekaredir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın şu burada bu soruda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada verilen örneğin toplantı, arşiv ve kütüphane, şu duvarı hepsi ortak kullanıyor, öyle değil mi? Şu duvar hepsinde, yani dikdörtgenin bu kısa kenarı olduğu için hepsinde aynıdır. Ve bunun alanı yirmi dört. Bakın toplantı odası. Kütüphane yirmi bir. E dikdörtgenin alanı uzun kenarla kısa kenarın çarpımı olduğu için yirmi dört ile yirmi birin ortak bir katı seçmem lazım benim burayı. üç olabilir burada. üç seçiyorum bunu. Peki burası üç olduğuna göre toplantı odasının alanı yirmi dört ise demek ki burası sekizdir. Burası üç ise alanı yirmi bir olacağı için burası yedidir. Devam ediyorum şimdi. Burası otuz beşmiş. Burası otuzmuş. Bunlar da yine bu duvarı ortak kullandığı için buraya ne diyorum? otuz ile otuz beşin ortak bir katı olabilir. beş olabilir diyorum. Bura beş olursa burası yedi olur. Çünkü çarpımlar otuz beş olacak. Burası da altı metre olacaktır. Şöyle birimlerini de yazalım. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Koridor kısmının hesaplamasına geçeceğim. Şimdi koridorun alanı otuz iki. otuz iki ancak bakın burada bir şeyleri buldum ben zaten. Bakın yukarıda toplantının bu kenarı sekiz, kütüphanenin bu kenarı yedi. Zaten on beş yapıyor. Demek ki otuz ikinin bu alanı otuz iki olan dikdörtgenin uzun kenarı on beşten büyük bir sayı seçmem lazım ki otuz ikinin çarpanları arasında on altı çarpı iki bulunmaktadır. Dolayısıyla uzun kenarı nedir? on altıdır. Dolayısıyla bu arşive ne kalıyor arkadaşlar? Arşivin bu kenarına bir metre kalıyor. Doğru mu? Demek ki burası ne kadarmış? bir metreymiş. Peki bakalım. Ben buranın artık on altı metre olduğunu biliyorsam yedi burası, altı burası, on üç. Demek ki burası da üç metredir. E bunun zaten bu kenarı beş metreydi. Demek ki mutfağın alanı da on beş metrekare olmuş oldu. O zaman arşivin alanı da bir metre ile üç metrenin çarpımından dolayı da ne olacaktır? üç metrekare. O zaman şöyle yazarsak arşiv üç metrekare, mutfak, şöyle mutfağı da yazalım. Mutfakta on beş metrekare olmuş oldu. Ne istiyor bizden? Toplam en az kaç metrekaredir diyorsa verilenleri toplarsak on sekiz metrekare olacaktır. Doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneği.
Evet, sadece bir ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılar asal sayı denir. Birden başka ortak çarpanı ya da böleni olmayan iki doğal sayı da aralarında asal sayılar diyoruz. İki raflı bir dolabın her rafına yirmi tane klasör bulunur. Her klasör aşağıdaki bir etiket numarası verilmiş. Ece ve Melis bu dolaplardan birer tane klasör almışlardır. Aldıkları bu klasörlerin etiket numaraları iki tane asal çarpanı olan aralarında asal doğal sayılardır. Bu önemli. İki tane asal çarpanı olacak. Yani sayının çarpanları arasında asal olan sadece iki tane olacak. Ve sayılar aralarında asal olacak. Diyor ki bu etiketlerin farkı en çok kaç olur? Şimdi benim önce burada e, iki tane, yalnızca iki tane asal çarpanı olan sayıları bulmam lazım. on birin zaten bir kere o asal sayıların hiçbirini almamanız lazım. Onlar zaten tek asal çarpana sahip. Kendisi o da. on biri attım. on iki. on iki nedir? on iki, e, on ikinin içinde iki çarpanı vardır. üç çarpanı vardır. on üç asal sayı zaten. on dört. Bakın iki çarpı yedi. iki var içinde, yani ikiye bölünebiliyor asal sayılardan. yediye bölünebildiği için bunun da iki tane vardır. on beş, üç ve beş, on altı zaten ikinin dördüncü kuvveti. Sadece tek bir asal çarpanı sahip. Bu asal sayı. Ee, on sekiz. on sekiz sayısı dokuz çarpı iki olarak yazılabildiğinden dolayı iki ve üç ile yazılabilir. Yani iki asal çarpana sahiptir. Pardon, yanlış yere yazdık onu. Şu iki ve üç, evet. on dokuz asal sayı, yirmi, iki ve beş, yirmi bir, üç ve yedi, yirmi iki, iki ve on bir, yirmi üç asal sayı zaten. yirmi dört, üç ve sekiz, yani iki ve üç olarak yazılabilir. Şöyle yazdık. yirmi beş, beşin karesidir. yirmi altı, iki ve on üçtür. yirmi yedi, üçün üçüncü kuvvetidir. Öyle değil mi arkadaşlar? Tek bir sayıdan oluşur. Yani tek bir asal çarpandan. yirmi sekiz sayısı ise yirmi sekiz, iki var. yirmi sekizin içinde iki var. yedi var. Öyle değil mi? iki ve yedi çarpanından oluşabilir. yirmi dokuz asal sayı. otuz ise beş çarpı altı. Yani içinde iki var, üç var, beş var. Dolayısıyla bunu alamıyorum. Bu satırdan bu. Bu satırda da şimdi farkın en çok olmasını istiyor ya. elli ile başlasam, yani elliden çıkartırsam, hani farkın en çok olması istediği için en büyük sayıyı seçmek istiyorum. ellinin kaç tane asal çarpanı vardır arkadaşlar? ellinin asal çarpan sayısı ikidir. Değil mi? ikiye bölünür. Bir de beşe bölünür. iki tane. Peki buradan elliyi alsam. Buradan elliyi alsam arkadaşlar. Mesela düşünüyorum. Farkın en çok olmasını istediğim için yukarıdan da on ikiyi alsam. Ama elli ile on ikiyi alabiliyor muyum? Aralarında da asal olması gerekiyor ya. elli ile on iki aralarında asal değil. Neden? Ortak bölenleri var. elli ile on ikiyi alamadım.
Peki elli ile on dördü de alamıyorum. elli ile on beşi de alamıyorum. elli ile on sekizi de alamıyorum. elli ile yirmiyi de alamıyorum. Ortak bölenden dolayı. elli ile yirmi biri alabilir miyim? Alırım ama bu sefer de fark elliden yirmi bir çıkardığınızda ne yapıyor arkadaşlar? yirmi dokuz mu yapıyor? Çok küçülüyor. O yüzden elliden vazgeçtim. kırk dokuz zaten tek asal çarpana sahip. kırk sekiz sayısına bakalım. kırk sekiz ee, on altı çarpı üçtür. Yani iki ve üç ile yazılabilir. Şimdi kırk sekizde deneyelim. kırk sekiz. kırk sekizde on iki olabilir mi? Çift x'te olmaz. kırk sekizde on dört x çift yine olmaz. kırk sekizde on beş yine olmuyor. Öyle mi? kırk sekizde on sekiz olabilir mi? kırk sekizde on sekiz ikisi de çift, bu da olmuyor. kırk sekizde bakın burada kırk sekizde buradaki yirmiyi denesem yine çift olmuyor. yirmi bir üçten dolayı olmuyor. yirmi iki çift yine olmuyor. Bu da olmadı. Bu da gitti. kırk yedi. kırk yedinin zaten kendisi asal sayı. kırk altı iki ve yirmi üçten oluşur değil mi? kırk altı ile mesela on iki çift olmaz. kırk altı ile on dört çift olmaz. Ama kırk altı ile on beş, bakın kırk altı ve on beş. Her ikisinin de iki tane asal çarpanı var ve aralarında da asal sayılardır. kırk altı ve on beşi aynı anda bölebilen bir sayı yok. Dolayısıyla seçeceğim iki dosya klasör numarası kırk altı ve on beş olabilir. Dolayısıyla kırk altıdan on beş çıkardığımda doğru cevabın otuz bir olduğunu gördüm. Yani aradığım fark en çok otuz bir olabiliyormuş. A ve B marka ayçiçek yağları sadece aşağıda verilen şişeler içerisinde satılmaktadır. Bir markette bu ayçiçek yağlarının birer şişelerinin T L cinsinden satış fiyatları birbirine eşit tam sayılardır. Yani her ikisinin de şişe fiyatı aynıymış. Bu marketin beş on iki bin yirmi tarihinde A marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir iki yüz elli iki T L, B marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir ise yüz doksan sekiz T L'dir. Bakın arkadaşlar, her ikisinin de fiyatı aynı ama elde edilen gelirler farklıysa kaçar tane satıldığı bilmiyoruz şu anda, onu bulmamız lazım. B marka ayçiçek yağı miktarı A marka ayçiçek yağı miktarından en az kaç şişe daha fazladır diyor. O zaman kaçar şişe satıldığını şöyle bulabilirim. Demek ki her ikisinin de fiyatı aynıysa demek ki ee, yüz doksan sekiz ve iki yüz ellinin ortak bir bölenidir satış sayı. Yani iki yüz elli iki ve yüz doksan sekizin ortak bölenini bulduğunuzda en büyük ortak bölenini bunların sayılarına ulaşmış olacağız şimdi. Bakalım ikiye böldüm doksan dokuz, ikiye böldüm yüz yirmi altı, ikiye böl, bölünmez, üçe bölelim. üçe böldüm otuz üç, üçe böldüm ne olur arkadaşlar kırk iki. Tekrardan üçe bölebiliyorum. üçe böldüm on bir, üçe böldüm on dört. Bundan sonra zaten ortak bölen gelmeyeceği için buranın E B O B'u iki çarpı üç çarpı altı, altı kere üç on sekiz. Demek ki en büyük ortak bölenleri on sekizmiş. Demek ki bunların satış e, Fiyatları her ikisinin de aynıydı ya. Demek ki on sekiz T L'ymiş arkadaşlar. Her bir şişenin satış fiyatı on sekiz T L'ymiş ki bunu on sekizi bir sayıyla çarpıp yüz doksan sekiz, yine on sekizi başka bir sayıyla çarpıp iki yüz elli iki bulabilmiş yani. O yüzden şişe fiyatları aynı olduğu zaten söyleniyordu bize. Şimdi bakalım kaçar tane sattığını bulalım şimdi. yüz doksan sekiz şimdi A marka ayçiçek yağından iki yüz elli iki elde ettiği için iki yüz elli ikiyi on sekize böldüğünüzde kaç çıkıyor? on dört tane çıkıyor. iki yüz elli ikiyi yine götürüp e, on, pardon, diğer satış fiyatı yüz doksan sekiz değil mi? yüz doksan sekizi bölelim bir de. yüz doksan sekizi getirip on sekize böldüğünüzde bu sefer de on bir tane olduğunu görürsünüz. Yani e, A'dan bundan on dört tane, bundan ise on bir tane şişe sayısı olarak satılmıştır. Peki litre olarak hesaplarsam e bu on dört değil mi? A markadan on dört tane satılmıştı ya. on dört çarpı bir tanesi bir buçuk litre olduğu için on dört ile bir buçuğun çarpımı ne yapar arkadaşlar? bir olsaydı on dört olurdu. Yarımla çarpsak on dördü yedi yapar. on dört ile yedinin toplamı yirmi bir. Demek ki bundan totalde yirmi bir litre satılmış. Peki bundan da on bir tane satılmıştı. iki çarpı on bir yaparsam buradan da yirmi iki. Buradan da yirmi iki litre satıldığını buldum. Ve neyi soruyor bana? Ne kadar fazla satılmıştır diyor. yirmi iki litre bu, yirmi bir litre bu ise demek ki bir litre fark vardır aralarında. Doğru cevabım B seçeneği olacak. Sadece bire ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Canan öğretmen Eylül ayı boyunca tüm derslerini eba canlı sınıf uygulaması üzerinden hafta içi yapmıştır. Burada buna lütfen dikkat edin. Hafta sonu olanları saymayacağız. Canan öğretmenin bir günde yaptığı ders sayısı o günün tarihine karşılık gelen doğal sayının asal çarpan sayısına eşittir. Buna göre toplam kaç ders yapmıştır diyor. Örneğin şunu söylüyor bize. Mesela bir sayısının bir asal çarpanı var mı? Yok. Demek ki burada sıfır tane ders, yani ders yapmamış. iki. Kendisi zaten asal olduğu için bir ders yapılmış. Asal sayıdır bir ders. dördün zaten bir tane asal çarpanı var. Bir ders yapılmıştır. Yani dördün tek asal çarpanı ikidir değil mi? O yüzden. yedi kendisi asal. sekizin bir tane asal çarpanı var. O da iki. dokuz bir tane asal çarpanı vardır. O da üçtür. on. Hem ikiye bölünebiliyor hem beşe bölünüyor asal sayılardan. Yani iki tane asal çarpanı olduğu için iki ders yapmış. on bir zaten asal sayı. on dört iki ve yediden oluşuyor. Burada iki tane ders yapılmış. on beş üç ve beşten oluştuğu için iki ders. on altı sadece iki asal çarpanına sahip olduğu için bir ders. on yedi bir ders. on sekiz. on sekiz hem ikiye bölünebiliyor hem üçe bölünebiliyor arkadaşlar. O yüzden burada iki ders yapılmıştır.
yirmi bir üç ve yediye bölünebildiği için iki ders. iki ve on bire bölünebildiği için iki ders. Sadece kendisi asal sayı. yirmi dört ikiye de bölünüyor, üçe de bölünebildiği için iki ders. yirmi beş zaten beşin karesidir direkt. Bir tane asal çarpanı vardır. yirmi sekiz ikiye de bölünür, yediye de bölünür. Dolayısıyla iki tane ders. yirmi dokuz asal sayı zaten. otuz hem ikiye bölünür, hem üçe bölünür, hem de beşe bölünür. Dolayısıyla üç tanedir. Bizden bunların toplamını istiyor. Toplayarak gidelim. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz ve otuz bir. Demek ki toplamda otuz bir tane can ders yapılmış arkadaşlar. Evet, birden başka ortak çarpanı ya da böleni olmayan iki doğal sayı aralarında asal sayı deniyor diyor. Bu yaylarda gerçekleşen uzama miktarları santimetre cinsinden aralarında asal iki doğal sayıdır. Birinci yayın son durumda kırk beş santimetre olduğuna göre ikinci yayın son durumdaki uzunluğu kaç santimetre olabilir diyor. Şimdi uzama miktarları diyor. Demek ki başlangıçta yani salınım olmadığı halde yirmi beş santimdi. Birinci burada şekil takıldığında, yani bir kutu takıldığında buna birinci yay kırk beş santim olmuşsa demek ki ne kadar uzamış arkadaşlar bu? yirmi santimetre uzamıştır. Şimdi ikincinin bana hangisi olduğunu soruyor. Buradan ben şıklardan deneyerek uzama miktarını hesaplayıp yirmi ile aralarında asal mı değil mi diye bakacağım. altmışa bakıyorum. Bu altmış olmuş olsaydı altmıştan otuz beşi çıkardığımda, çünkü boş hali otuz beş zaten, yirmi beş yapıyor. yirmi beş yirmi ile yirmi beş aralarında asal mıdır? Değildir. Çünkü beşe bölünüyorlar. altmışa eledim. altmış bir olsaydı altmış birden otuz beş çıkarsa ne kadar arkadaşlar? yirmi altı kalır. yirmi ile yirmi altı aralarında asal mıdır? Değildir. İkisi de çift. altmış beşe bakıyorum arkadaşlar. altmış beş olsaydı salınım miktarı otuz santim olurdu. yirmi ile otuz da aralarında asal değildir. altmış sekiz. altmış sekizden otuz beş çıkartıyorum. otuz üç santimetre buldum. Peki yirmi ile otuz üç aralarında asal mıdır? Evet, aralarında asaldır. Ortak hiçbir böleni yoktur. Demek ki doğru cevabımız ne olacaktır? D seçeneği. Evet arkadaşlar, yedinci soru. Bir dükkanda eşit uzunluktaki iki rafa lastik ve jantlar aşağıdaki gibi aralarında boşluk bırakılmadan dizilmiştir. Bu raflara dizilen lastiklerin her birinin çapı doksan santimetre, jantların birinin, her birinin çapı ise altmış santimetreymiş. Rafların uzunluğu on metreden az olduğuna göre bu raflara dizilmiş olan lastik ile jant sayısı arasındaki fark en çok kaçtır diyor. Yani şunu demek istiyor. Burası doksan santimetre, doksan santimetre ilerlerken demek ki burası nedir? doksanın bir katıdır değil mi? doksan santimetrenin bir katıdır. Burası ise altmış altmış ilerlediği için bu şekilde burası altmış santimetrenin bir katı olacaktır. Demek ki Bu iki uzunluk aynı raf olduğu için ve on metreden az diyorsa altmışın ve doksanın ben on metreden küçük katlarını bulacağım. Ancak burada bir dönüşüm yapalım. Çünkü e, on metre olarak vermiş. Onu ben önce bir on metreyi santimetreye çevirirsem ne olur arkadaşlar? bin santimetre olur, öyle değil mi? yüze çarptığımda bunu bin santimetre olur. Ve ben önce burada neyi bulmam lazım? altmış ve doksanın ekokunu bulmam lazım. altmış ve doksanın en küçük ortak katı nedir? altmış, yüz yirmi, yüz seksen, doksan ve yüz seksen. Gördüğünüz gibi yüz seksen santimetrede bunlar eşitleniyor. Ancak bana yüz seksen santimetre yetmiyor. Çünkü ben on metreden az olan en büyük sayıyı arayacağım. O yüzden yüz seksenin katlarını ilerlettiğimde işte yüz seksen, üç yüz altmış diye ilerlerseniz e, en son dokuz yüz santimetreye geldiğinizde bir kat daha gidemiyorsunuz. Bir tane daha giderse bin seksen oluyor. Demek ki bunların maksimum gidebileceği uzunluk dokuz yüz santimetre. Yani doksanın en büyük katı binden küçük dokuz yüz, altmışın da yine dokuz yüz santimetreymiş. Peki bu rafın uzunluğu dokuz yüz santimetre ise dokuz yüz santimetrenin içinde kaç tane lastik vardır? Lastiklerin her biri doksan santimetre aralıksa demek ki on tane. Peki bu dokuz yüz santimetrenin içinde kaç tane jant vardır? Bunu bulmak için altmışa bölüyorum. Buradan da on beş tane çıkıyor. Benden bunların farkını istediği için on beşten onu çıkardığımda beş tane olduğunu buldum. Doğru cevabım ne olacaktır arkadaşlar? B seçeneği. Birden başka ortak çarpanı olmayan sayılar aralarında asaldır. Bunu sürekli zaten söylüyoruz. dokuz eş kareden oluşan bir tablo verilmiş. Bu tablo sarı renkli kareye birer doğal sayı yazıldıktan sonra bu sarıların içine birer sayı yazıldıktan sonra diyor yani mavi renkli karelerin her birinin kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerde yazılı olan doğal sayıları aralarında asal ve iki tane asal çarpanı olan en küçük doğal sayı. Bu önemli. Hem iki tane asal çarpanı olan ve en küçük doğal sayı. Kırmızı renkli kare ise mavi renkli karelere yazılı olan doğal sayıların toplamı yazacaktır diyor. Buna göre sarı renkli karelere yukarıdaki sayıların yazılması durumunda kırmızı renkli kareye yazılması gereken doğal sayı kaçtır diyor. Burada şöyle güzel bir çözüm yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben bu mavi kareye bir sayı yazarken şuna bakmam lazım. Benim hem otuz iki hem de kırk beşe komşuluğum var. O yüzden hem otuz iki ve hem kırk beş ile aralarında asal olan bir sayı yazacağım. Ve iki tane de asal çarpanı olan bir sayı yazmam lazım. Dolayısıyla ben bunlarla aralarında asal olmasını istiyorsam şunu yap, ben şöyle düşündüm. Dedim ki otuz ikinin asal çarpanları kimler? iki. Sadece iki. kırk beşin ki üç ve beş. Ben demek ki maviye yazacağım sayı bunlarla aralarında asal olmasını istiyorsam iki, üç ve beşten hariç olmalı. Yani bunun içinde bulunan asal sayılar iki, üç ve beşten hariç olmalı. O zaman en küçük ne olabilir? yedi ve on biri kullanabilirim dedim. yedi ve on biri kullanarak elde edebileceğim en küçük sayı yetmiş yedidir. Yani yedi ile on birin çarpımıdır. Geldim buna. Bu kareye yazacağım sayı otuz iki ve altmış altı. Yani altmış altının çarpanları iki, üç ve on birdir. Demek ki iki, üç ve on birden oluşmayacak. Bu durumda kimden oluşabilir? beşten oluşabilir ve yediden oluşabilir değil mi?
beş de çünkü bu arada kullanabileceğim asal sayılar beş ve yedi var. En küçüğü sorduğu için. En küçük doğal sayı diye belirtmiş çünkü. beş ile yediyi kullanabilerek oluşturabileceğiniz sayı da otuz beştir. altmış altı ve doksan bir. doksan bir yedi ve on üçten oluşur. Bakın ikiyi kullanamıyorum, üçü kullanamıyorum, on biri kullanamıyorum, yediyi kullanamıyorum, on üçü kullanamıyorum. Ama beşi kullanabiliyorum. Değil mi? beş var kullanabileceğim. Ve on bir, on üç yoksa on dokuz var. beş, on dokuz ne yapar arkadaşlar? Pardon, on dokuzdan önce on yedi var hatta. on yediyi kullanabilirim. on yediyi kullanırsam burası ne olur? seksen beş olur. Buraya bakıyorum. üçü kullanamayacağım. beşi kullanamayacağım. yediyi kullanamayacağım. on üçü kullanamayacağım. Ama ikiyi kullanabilirim. iki yok. iki var. üç yok. beş yok. yedi yok. Ama on biri de kullanabilirim. Demek ki buraya da yirmi iki yazabilirim ben. Benden bu sayıların hepsinin toplamını istiyor. Yani yetmiş yedi artı otuz beş artı yirmi iki artı seksen beş. Bu dördünü topladığınızda da iki yüz on dokuz yaptığını görürsünüz arkadaşlar. Şöyle toplarsanız seksen, yüz elli, yüz seksen, iki yüz, iki yüz yedi, iki yüz on iki, iki yüz on dört, iki yüz on dokuz yapıyor. Biz de toplayıp netleştirelim. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Bu yöntem güzel bir yöntem. Yani diğerlerinin asal çarpanlarını düşünüp kutuya ona göre sayı seçebilirsiniz. Bir şekerleme fabrikasının aşağıdaki verilen şeker, çikolata ve lokumlar üretilmektedir. Üretilen bu şekerlemeler arasında rastgele olarak seçilen beş tanesi aşağıdaki paketlenerek satılmaktadır. Bu paketlerin her birinin etiket numarası ve satış numarası içindeki şekerlemenin çeşidine göre hesaplanmaktadır. Ve ürün kodu, her birinin ürün kodu var. Bakın ve birim fiyatı var. Bunların üzerine göre işte fiyat hesaplaması yapmış. Örneğin diyor bu şeker bu paketteki, yani yukarıda verilen paket şöyle hesaplanır diyor. İki tane çikolata var burada. İki tane şeker var. Bir tane lokum var. Örneğin içinde bu şeker ve çikolatadan oluşan ikişer tane lokumdan ikişer tane. Lokumdan ise birer tane bulunan paketin etiket numarası iki, iki, üç, üç, beştir. Neden iki çarpı iki yapmış? Çünkü şekerden iki tane var ya. Şekerin kodu iki, iki. Çikolatanın kodu üç, üç. Lokumun kodu beşmiş. O yüzden bunların her birinin çarpımı bunun ürün kodunu veriyor bize. Yani bunların çarpımında ne yapıyor bakın. yüz seksen mi yapıyor? Evet, burada da zaten belirtmiş onu. Şimdi diyor ki buna göre etiket numarası iki yüz yetmiş olan, yani etiket numarası iki yüz yetmiş ise ben iki yüz yetmişi asal çarpanlarına ayırırsam, şurada ayıralım hemen. Daha kolay ayırmak adına ben iki yüz yetmişi yirmi yedi çarpı on olarak yazsam. yirmi yedi zaten üç üzeri üç. on da zaten iki iki çarpı beştir değil mi? O zaman iki yüz yetmiş için ben iki çarpı üç üzeri üç çarpı beş yazabilirim. Doğru mudur? Bakın hatta bunlardan birer tane birer tane. Bundan da üç tane, toplamda beş adet yapıyor zaten. Aynı şekilde de üç yüzü yazalım. üç yüzü de e, nasıl yapabilirim? üç çarpı yüz yazalım onu. Yani üç çarpı onun karesi onun karesinde ikinin karesi çarpı beşin karesi diye yazarım. Öyle mi? ikinin karesi beşin karesi üç. Siz bunu şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Asal çarpanlarını ayırıp da aynı şeyi bulabilirsiniz. Şimdi ben hangi birimden kaç tane alındığını ve satıldığını artık biliyorum burada. Şimdi satış fiyatlarını bulacağım. Örneğin iki yüz yetmiş olan kodun ikiden, bak iki numaralı olandan bunlar kodları. iki numara kim? Şeker. Şekerden bir tane. Bir tane almış. Doğru mu? Şekerden bir tane aldığı için fiyatını hesaplarken ne yapacağım bunu? bir T L olarak hesaplıyorum. Artı. Bak üç numaralı kod kime ait? Çikolataya. Onun fiyatı ne kadar? üç lira. üç liradan üç tane aldığı için dokuz T L. beş numaralı kod kime ait? Lokuma. Lokum tanesi iki lira. Bir tane lokum almış. on bir, on iki T L. Bu dursun. Şimdi bunu hesaplayalım. Bakın iki numaralı kod şekerindi. Tanesi ne kadardı? bir T L. iki tane aldığım için iki lira ödedim. Artı. beş olan lokumdu. Tanesi iki liraydı. iki tane aldığım için burada dört lira ödedim. Artı. Çikolatanın tanesi üçtür. Öyle değil mi? Bir tane aldığım için üç lira ödedim. Buna da toplamda altı, dokuz T L ödemiş oldum. Bunu da şöyle gösterirsem. Toplamda ödediğim satış fiyatı ne diyor? Satış fiyatlarının toplamı diyor. on iki artı dokuzdan yirmi bir T L olarak bulurum doğru cevabımı. Evet, onuncu ve son soru arkadaşlar. Bir teknoloji mağazasında satılan iki farklı cep telefonunun Ekim ayı boyunca geçerli olan maliyet satış fiyatları verilmiştir diyor. A marka cep telefonunun ve B marka cep telefonunun maliyet ve satışını vermiş. Diyor ki Ekim ayı boyunca A marka cep telefonlarının satışından elde edilen kar ile B'den elde edilen kar eşitmiş diyor. Ekim ayı boyunca satılan A ve B marka telefonlarının sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi ben maliyeti biliyorum, satışı biliyorum. Satıştan yani şunu yazalım önce. Satış fiyatından maliyeti çıkardığınızda neyi bulursunuz arkadaşlar? Sizin maliyetiniz fiyatı üzerine satış fiyatı var ya, aradaki şey bize kar verecektir. Dolayısıyla A marka için altı, altı binden dört bin sekiz yüz çıkardığınızda şuraya <coughs> ne olacaktır arkadaşlar? bin iki yüz T L olacaktır. Burada da aynı şekilde altı bin yedi yüzden beş bin iki yüzü çıkardığınızda bin beş yüz T L olacaktır. Şimdi bunların buradan bir telefondan bin iki yüz, burada bir telefondan bin beş yüz T L kar ediliyor. Ve Elde edilen kar birbirine eşitse demek ki bin iki yüzün ve bin beş yüzün ortak bir katıymış. Elde edilen karlar biri bin iki yüz, biri bin beş yüz ise sen bin iki yüz kar ederek ben bin beş yüz kar ederek aynı kar elde ediyorsak demek ki bin iki yüzün ve bin beş yüzün ortak bir katını arıyorum ben aslında, öyle değil mi? Ettiğimiz kar budur. E bin iki yüzün ve bin beş yüzün ortak katı kolay bulunabilir aslında. bin iki yüz bin iki yüz gittiğinizde bakın beş tane giderse altı binde galiba bunlar birleşiyorlar. Çünkü bin beş yüz, üç bin, dört bin beş yüz, altı bin. bin iki yüzün de zaten beşinci katı altı bin. Demek ki aslında elde ettiğim kar benim altı bin T L'ymiş. Peki altı bin T L için neyi soruyor bana? Ee, kaç tane A ve B marka telefonlarından satılan toplam sayısı en az kaçtır? altı bin T L kar ettiğimi biliyorsam ve bir telefondan A marka için konuşuyorum, bin iki yüz kar ediyorsam böldüğümde demek ki buradan beş tane, yine altı bin T L ettiğim karı bin beş yüz T L yani B'den edilen, elde edilen kâra böldüğümde buradan da dört tane satıldığını gördüm. Bu ikisinin toplamının da dokuz tane olduğunu buldum. Doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Sorularımız bu kadar. Ee, Ocak ayında tekrar ya da bu arada herhangi bir şekilde soru yayınlanırsa örnek sorular yine çözümünü yapıp kanalıma yükleyeceğim arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.